Herkese merhabalar. Yeni bir yapay zeka aracı videosunda beraberiz. Bu videomuzda Lovable'ı tanıtacağım. Lovable'da web sitesi, mobil uygulama ve genel olarak uygulama üstüne kurulmuş bir site. Yapay zeka tabanlı. Hiç vakit geçirmeden başlayalım. Önce kayıt olmadıysanız Get Started bölümüne geliyorsunuz. Burada birkaç tane opsiyon veriyor size. Google'la devam edebilirsiniz. GitHub'la veya e-mail'le. E-mail'le size bir e-mailinizi bir de password kullanmanızı isteyecek. Daha sonra birkaç tane daha ekstra soru soruyor. Google'a gittiğiniz zaman Google'da direkt olarak authenticate ediyor size. Buna gelelim. Burada ben bir tane hesap seçeyim. Daha sonra devam et diyelim. Burada takımınızı davet edebiliyorsunuz e-mail adresleriyle bu projeye gelsin diye. Ben şimdilik finish'e basıyorum. Herhangi birini davet etmeyeceğim. Burada ArcPress Lovable çıktı. Burada krediler var. Bunu tekrardan yapmamın sebebi bu sign up süreci nasıl işliyordu onu göstermek. Esas göstermek istediğim benim kendi sayfamda. Ben biraz daha fazla kredi aldım para verip. Bu arada öğrenciler ve öğretmenler için %50 indirim var Lovable'da. Ama yine de pahalı. Onu söyleyeyim baştan. 100 kredisi 25 dolar. Ben 12,5 dolar ödedim 100 kredi için ve basit bir şey yaparken 20 kredi gitmiş bile. Şimdi bu sürecin sonunda kaç kredi gidecek hep beraber göreceğiz. İlk birkaç adımı ayıracağım. Önce basit bir şey yapacağız. Ondan sonra biraz daha zorlaştıracağız. Sonra daha zorlaştıracağız gibisinden devam edebiliriz. Şimdi burada bir prompt yazmam gerekiyor. Prompt'u da bu sefer tutup OpenAI ile yazacağım. O tarafa gelelim. ChatGPT'ye geldim. ChatGPT'ye bir prompt veriyorum. Diyorum ki Lovable kullanarak web sitesi yapmak istiyorum. Web sitelerim tasarım ajansı oluşturmak için bana açıklayıcı, detaylıcı bir prompt yazar mısın diyeceğim. Bu sefer prompt'u ChatGPT'ye yazdıracağım. Daha sonra buradan çıkan prompt'u kopyalayacağım ve Lovable'a yapıştıracağım. Daha evvelden hatırlarsanız Bolt'u kullanırken Relevance AI'yi kullanmıştım. ChatGPT'niz varsa hem zaten ücretsiz veya ücretli bölümü kullanıyorsanız ChatGPT de bu işi gayet iyi görüyor. Benim de amacım farklı videolarda farklı alternatifleri ve farklı araçları göstererek, yani siz hangisiyle daha uyum içindeyseniz, hangisi kafanıza daha çok yatıyorsa onu yapmak. Burada gördüğünüz gibi bir kapsam, amaç vesaire çıkmaya başladı bile.
Bunları şimdi bir bekleyelim. Ve daha sonra kopyalayıp yapıştıracağız. Evet, promptumuz tamamlandı. Ben bunu alıyorum, kopyalıyorum. Ve Lovable'a geçip yapıştıracağım. Şöyle kopyalayalım. Buraya gelelim. Buraya yapıştıralım. Daha sonra çalışmaya başlasın. Şimdi bu biraz vakit alacak. Tabii yapay zeka araçları hızlanıyor ama hala da yani bir tuşa bastığınızda size cevap vermesi kadar kolay değil. Ön yüzde bir takım şeyler yapıyor. Gerekirse arka yüzde bir şeyler yapıyor. Dolayısıyla şurada gördüğünüz gibi düşünüyor bölümü var. Ben şimdi burada videoyu pauza alacağım. Videoyu uzatmamak adına. Siz beklerseniz yani ben de bir anda olmuyor. Ben de pauza basıyorum. Onu da belirtmiş olayım. Evet, web sitemiz tamamlandı. Bir takım tabii sorunlar görüyorum. <clears throat> Mesela burada bir mavi şey var. Onun ne olduğunu anlamadım. Edit butonuna basıyorum. Edit'te iki tür şeyimiz var. Bir, kendimiz şey yapabiliyoruz. Editleyebiliyoruz. Dolayısıyla bir ona bakacağım. Burada ne yapabiliyorum diye. Bir de burada işte bir prompt girerek yazabiliyorsunuz. Prompt girerek yazarsanız dikkat etmeniz gereken şey şu: kredilerinizden yiyor. Krediler zaten dediğim gibi pahalı. Ama yani yapmamız gerekiyorsa bunu şeyle yapabiliriz. Ona bir örnek vereceğim. Ondan evvel bu başlığı bir değiştirelim. Şöyle şey yapalım. Tasarlıyoruz. Mesela tasarlıyoruz biz diyebiliriz ama yani bunu böyle böyle yapabiliriz. Bizi sileceğim. Dediğim gibi çeşitli şeylerde <clears throat> değiştirebiliyorum. Komple şu şeyi alıp şurada bir sil butonu var. Onu da silebiliyorum. Sildiğim zaman komple gitti. <clears throat> Veya yanlışlıkla sildim veya sildiğimden sonradan vazgeçtim. Geriye gelip bir önceki şeye, şurada history'e gelip bir önceki versiyona geri dönme şansım var. Şu an bunu kaydetmemiş gözüküyor ama <clears throat> bir önceki versiyona da geri dönebiliyorum. Dediğim gibi şuna bastığım zaman bakıyoruz burada.
Gördüğümüz gibi eski tarafına geldi eğer değiştirmek istiyorsam. Burada mavilikler var. Bu mavilikleri şey yapıp sorabilirim. Burada şöyle yapıp bunu alabilirim. Neden başlıkta mavi kutucuklar var? Onları kaldır diyebilirim. Neden kutucuklar var diye sordum. Bana bir cevap verdi. Yani buraları da okumanızı tavsiye ederim. Burası birazcık sistemi geliştirmek için vesaire şeyi söylüyor ve zaten kutucukları ben konuşurken düzeltti. Sorunu düzelteceğim dedi ama düzeltirken zaten düzeltti. Sorunu bitirmesini bekleyelim. Ondan sonra devam edelim. <clears throat> Evet, editle birkaç şey yapmaya daha devam ediyoruz. Dediğim gibi 2-5 hafta arası yapabiliriz. Text'i değiştirebiliriz. Stili değiştirebiliriz vesaire. <clears throat> Başka ne yapabiliriz? Şuraya gelelim. Edit Spacing'e bastığımız zaman burada marginleri değiştirebiliyoruz. Margin'in ne demek olduğunu ekranda göstereyim. <clears throat> 1 yaptığımda böyle oluyor. 11 yaptığımda böyle oluyor. 111 yaptığımda böyle oluyor gibi marginleri değiştirebiliyorum. Padding de var. Padding de ne yapıyor bakalım. 1'e basıyorum. 2'ye basıyorum. 111 yapıyorum. Şu aradaki boşlukları padding değiştiriyor. Bu tip şeyler yapabilirsiniz. Yani bunların neredeyse sınırı yok. Ben videoyu çok uzatmamak adına <clears throat> editing'i durduracağım şimdilik ve tekrardan chat moduna geçeceğim. Ona geçmeden evvel mutlaka yapmam gereken şey bir kaydetmek. Şu en altta gördüğünüz bir kaydet butonu var. Ona basıyorum. Kaydet butonuna bastıktan sonra tekrardan gördüğünüz gibi ben de çalışıp şey yapmaya başlıyor. İletişime girmeye başlıyor. Şimdi şuraya bastığımda ben bunun daha açık olmasını istiyorum. Onunla ilgili bir kısa bir prompt yazalım ve bu basit web sitesini toparlamış olalım. Geliyorum, daha evvelden oluşturduğum promptu buraya yazıyorum. Diyorum ki ana sayfadaki hizmetlerimiz bölümünde hizmetleri görüntüle butonuna tıkladığında hizmetler hakkında daha fazla bilgi içeren açılır pencereler pop-up oluşturabilir misin diyorum. Bunu yapayım. Çünkü bastığımda bir şey gözükmüyordu. Ben halbuki buna bastığımda görüyorsunuz burada bir el var. İnsanlar ne bekler? Bir pop-up, bir açılacak bir pencere tekrardan. Küçük bir pencere ve onun web tasarım ve geliştirmedeki detayını görmek ister. Ben de burada bunu yapacağım şu an.
Evet, geri geldi. Basıyorum ve gördüğüm gibi işte teklif al vesaire. Şuna bastığımda teklif isteyin gibisinden ad, soyad, e-posta. Bunların büyük ihtimalle backend tarafı, arka yüz tarafı henüz oluşturulmamıştır. Onu bir denememiz gerekiyor. Denemek için de veri tabanı bölümünde buna kısaca değineceğim. O yüzden şimdilik bu projeyi burada durdurabiliriz. Tam durdurmadan evvel bir de şurada publish butonu var. Ona bastığım zaman benim gördüğüm şey şu oluyor. Burada işte lovable.app ile ilgili bana bir şey verebiliyor veya ben kendi domain name'imi almak istersem onu da buradan alabiliyorum. Yani belli bir domainim varsa bağlayabiliyorum veya bu direkt sistem üzerinden, Lovable üstünden satın alabiliyorum. Böyle bir opsiyon da var ve sonuçta publish edebiliyorum. Bunu da göstermiş olayım. İlk videonun ilk bölümü burada bitti. İkincisinde bir uygulama yapacağız. Şimdi o tarafa geçelim tekrardan. Onu yapmak için lovable.dev'e geliyorum tekrardan. Burada diyorum ki yeni bir prompt yazacağım. Web tasarım ajansları için otomatik e-posta üreten bir uygulama geliştirmek istiyorum. Web tasarım e-posta potansiyeli işletmelere göstermek üzere e-posta olarak Lovable Based bir uygulama oluşturucu tamamen verecek bir prompt hazırlayabilir misin? Diyelim. Bunu dönüp şeye soracağım tekrardan. ChatGPT'ye soracağım. Bana bir prompt hazırlamasını söyleyeceğim. Tekrardan ChatGPT'yi kullanıyorum prompt hazırlaması için. Evet, ChatGPT bana bir cevap verdi. <clears throat> Kısa bir sürüm yaptı. Yani kısa bir prompt yazdı. Bir de bayağı detaylı uzun bir prompt yazdı. Ben uzun prompt kullanacağım. Bayağı detaylı yazmış her şeyiyle. Ondan sonra amacı vesaireyi, her şeyi yazmış. Bunu kopyalayayım. Tekrardan Lovable'a geleceğim. Burada da uygulama nasıl yapılıyor onu göreceğiz. Biraz sonra uygulama bunu başlatayım. Uygulama üstünde çalışsın. Ondan sonra uygulamamıza bakalım. <clears throat> Burada bir şey daha şey yapmak istiyorum. Backend'le, arka yüzle de konuşmaya başladı. Bunu allow diyeceğim ki backend'i oluştursun. Ondan sonra ve onu da bekleyelim. Tam olarak şey yapsın. Allow dedim. Backend tarafını da oluştursun. Burada ne yaptığını da yazıyor. AI e-posta üretimi için Edge Function ve frontend entegrasyonu yazıyorum diyor. Bunları araştırabilirsiniz ne olduğunu. Yani Edge Function nedir, frontend entegrasyon nedir vesaire. Bunları bu yaparken yani böylelikle öğrenmiş de olursunuz ne olduğunu.
Evet, uygulama çalışıyor gibi. Yer değiştirmek zorunda kaldım bu arada ama yayına devam ediyoruz. Uygulama çalışıyor gibi duruyor. Şimdi ajansın adını söylüyor. ARC Ajans diyelim. Ajansın benzersiz değer önerisi işte Figma'dan canlıya 3-5 haftada ölçülebilir dönüşüm vesaire. Bunlar çok şey değil. Şirket adı olarak Walmart diyelim. Ondan sonra şirketin alan adı da walmart.com. Sektörü ne olsun? E-ticaret, pazarlama müdürünü hedefleyelim. Teklif türü web sitesi yenileme olabilir, SEO olabilir, bakım olabilir. Web sitesi yenileme diyelim. Tonumuz profesyonel olsun, dilimiz Türkçe olsun. Uzunluk orta olabilir. İki varyantta çalışalım. Keşif çağrısı, hızlı teklif, demo linki vesaire. Ek bilgi girmeme çok gerek yok. Önemli olan burada e-posta üretebilen bir araç yapmanın mümkün olduğunu anlatmaktı. Onu yapıyorum şimdi. E-posta üret diyorum. E-postalar burada görünecek. Bakalım. E-postanın gövdesi işte Walmart için hızlı web sitesi yenileme 3-5 haftada canlı. İşte merhaba pazarlama müdürü. Tabii bunu değiştirebiliriz. Yani burada pazarlama müdürünün yerine isim de koydurabilirim. Onu çok girmiyorum. ARC ajans olarak Walmart'ın dijital varlığını güçlendirmek vesaire. Bana gayet güzel bir şey yazmış. Bir de burada kopyala demiş. Ben bu e-maili kopyalayıp direkt yapıştırabiliyorum. Dolayısıyla bana bir e-mail üreten, e-mail üretici bir araç da yapmış oldu Lovable. Bu da videonun ikinci bölümüydü. Videonun üçüncü bölümünde veri tabanı üstünden çalışacağız. Veri tabanı oluşturacağız. Şimdi bir ona bakalım. Veri tabanı oluşturmak için ilk bölümde yaptığım web sitesine gideceğim. Ve oradaki veri tabanını göstermek istiyorum. Lovable.dev'e geldim. Biraz aşağı kaydırdığım zaman benim projelerim burada gözüküyor olacak. Burada başka bir dikkat çekmek istediğim nokta da şu. Esasında önce onu göstereyim. Ondan sonra geçelim veri tabanı bölümüne. Bu Lovable'ın güzel olan taraflarından bir tanesi. İnsanlar kendi yaptıkları web sitelerini burada paylaşıyorlar. Ve diyorlar ki bu halka açık, siz bunu alıp kopyalayıp daha sonra istiyorsanız değiştirebiliyorsunuz diyorlar. Ondan sonra ben bir tane Consumer App bakalım. Burada işte şunu alayım ben direkt. Preview diyor. Ona basıyorum. Remix'e bastığınız zaman birisi burada bir yani finansal pazarlarla ilgili bir web sitesi yapmış. Şimdi Remix'e bastığım anda bu artık benim tarafıma kopyalanacak ve ben bunu kendim istediğim gibi değiştirebileceğim. Remix'e basıyorum. Ondan sonra ve benim tarafıma kopyalanmasını istiyorum.
Benim tarafıma kopyalandı ve geldi. Gördüğünüz gibi şu an artık ben burada istediğim şeyleri değiştirebiliyorum. Yani ne yapabilirim? Edit deyip edit tuşuna bastıktan sonra Market Dashboard 1 diyebilirim mesela. Şunu tekrar yapalım. Market Dashboard tamamlamasını beklemem lazımdı. 1 diyebilirim mesela örnek olarak. Daha sonra daha evvelden yaptığım gibi bunu kaydetmem gerekecek ama en iyisi kaydedelim de. Burada enteresan şeylerden bir tanesi, şöyle bir şey yazabiliyorum. Bu web sitesinin aynısını oluşturmak için hangi promptları kullanacağımı öğrenmek istiyorum dediğimde şuraya bastığımda bana böyle bir web sitesi kurmak için en basitinden promptların neler olması gerektiğini söylüyor. Bu çok güzel bir avantaj. En azından promptlar nasıl yazılıyor böyle bir web sitesi için size gösterebiliyor. Temel yapısı işte veri, API vesaire şudur budur. Veri tabanı bileşenleri ne olmak zorunda. Bütün bunları gösteriyor size. Bence çok kullanışlı bir prompt bu. Bunu da kullanmanızı tavsiye ederim. Bunda da ufak bir değişiklik yapıp veri tabanına geçelim. Renk şemasını değiştirmek istiyorum. Ondan sonra pembe siyah geçişli gradient vesaire bir şeyler olsun. Yani görüntü biraz değişsin istiyorum. Çok da fazla şey yapmayacağım. Evet, yaptı. Dediğim gibi renkleri değiştirdi. Fontları biraz değiştirdi. Burada dediğim gibi önemli olan siz artık bu sizin, siz bunu kullanabiliyorsunuz. Dedikten sonra esasında artık dördüncü bölüm oldu. Dördüncü bölüm olan veri tabanı bölümüne geleyim. Tekrardan lovable.dev'e geldim. Dediğim gibi benim burada projelerim olacak. Ahmet'in projeleri diye. İşte bu az evvel değiştirdiğim şeydi, projeydi. Bu e-mail üreten, e-mail generate eden uygulamaydı. Ben buna geleceğim tekrardan. Ondan sonra ve burada diyeceğim ki yani burada bir giriş yap veya kaydol butonları yok. Onları oluştursun. Bir de veri tabanında onlar gözüksün. Onları görmek istiyorum. Veri tabanıyla nasıl çalışıyor onu görün. Eskiden biraz daha zordu. Supabase ile bağlanmanız gerekiyordu. Sonra Supabase'i buraya bağlamak gerekiyordu. Artık giderek İngilizce'de seamless denen artık görünmez bir şekilde arka tarafta çok hızlı şey yapmaya başladı. Bu araçların da her geçen gün, yani Temmuz ayında böyleydi. Supabase'i bağlamak gerekiyordu. Ekim'de çekiyorum ben bu videoyu 2025'te. Çok daha değişti. Eminim siz bu videoyu seyrettiğinizde 2026 mı olur artık bilmiyorum. Bu araçlar çok daha ileri olmuş olacak. Diyelim ve promptumuzu yazalım. Dediğim gibi bir giriş, katıl ve giriş butonları yapacağım.
Evet, promptu burada yazdım. Önce sistemi çalıştırayım çünkü biraz uzun sürecek. Sonra promptun ne olduğunu anlatayım. Katıl butonu oluştur dedim. Beni bir kayıt sign up sayfasına yönlendirsin. Burada isim, e-posta ve şifre alınsın ve bunları veri tabanına kaydetsin. Ayrıca bir de giriş sign in sayfası olsun. Burada e-mail ve şifre girerek sign in edebileyim diyorum. Dediği gibi burada tekrardan yani artık backend ile arka yüzde konuşmaya başlayacak. Cloud'u allow diyorum ki o tarafla çalışabilsin. Backend ile çalışmak istediği zaman genelde en azından bu sürümünde Kasım esasında Kasım'a geldik. Kasım 2025, Kasım ayı başı 2025 itibariyle böyle bir durum var. Allow bölümü var. Evet, katıl butonunu yaptı ama sign in'i yapmadı. Onları da yapalım. Önce bir katıla basalım. Giriş yap diyor. Kayıt ol diyor. Yeni hesap oluştur. Buraya geldik. Demek ki burada bir karışıklık var. Giriş yap. Yok. Onu hemen yazalım. Katıl tuşu sign in giriş yap bölümüne gidiyor. Ayrıca giriş yap butonu navbar'da yok diyelim. Onları bir düzeltsin. Evet, şimdi var diyor. Bir bakalım. Katıl bölümüne basalım. Hesap oluştur diyor. Çok güzel. Ahmet Çağın diyebiliriz. Örnek olarak info@ahmetrasimcagin.com. Bir de kendimize şifre belirleyelim. Ondan sonra hesap oluştur diyelim. Kaydedelim. Ondan sonra şimdi bir giriş yapmaya çalışalım. Giriş yap. Evet, giriş yap hala çalışmıyor. Giriş yap tuşuna bastığımda ekran açılıp hemen kapanıyor diyelim. Düzeltti. Burada ismimi verdi. Ben artık buradan çıkış yapabilirim. Çıkış yapalım. Şimdi giriş yapa girdiğimde info Ahmet Çağın diyeceğim. Kendi şeyimi gireceğim. Giriş yap diyeceğim ve tekrardan giriyorum. Buraya kadar her şey çok güzel. Şimdi sizi şurada bir Cloud Preview'un hemen yanında Cloud var. Bu arada değişiyor. Siz bu videoyu seyrederken yani Lovable da sürekli olarak, sürekli demesem de arayüzü arada değiştiriyor. Şu Cloud bölümüne geldiğinizde burada önemli bir şey göstermek istiyorum. Database bölümüne geleceğiz. Ve database bölümünde normalde bizim artık yavaş yavaş şeyi görüyor olmamız lazım. Cloud'u şimdilik tekrardan bir kapatayım. Buradan da bir çıkış yapalım. Ondan sonra tekrardan bir girelim.
Şunu kapatalım tekrardan. Ve şunu soracağım. Cloud Database'e gittiğimde hiçbir tablo göremiyorum. Halbuki ben katıl butonu ile bir profil oluşturmuştum diyelim. Bakalım problem neredeymiş? Büyük ihtimalle arka yüzde bir yerde. Evet, veri tabanındaki şeyi düzeltmiş gibi gözüküyor. Veri tabanına geliyorum. Cloud'a geldim. Database'e bastım. Profiller adlı bir tablo çıktı ortaya. Bu profillerde de işte isim olarak Ahmet Çağan bana bir ID vermiş. E-mailimi söylüyor. Ne zaman oluşturduğunu ve ne zaman update olduğunu söylüyor. Bu benim için şimdilik yeterli. Daha farklı şeyler de yapabiliriz esasında. Bir şey daha göstereyim. O daha iyi olacak. Onu da şey yapalım. Diyelim ki kayıt sırasında müşteri fotoğrafını yüklemesini istiyorum. O kayıt sayfasını buna göre güncelle. Nedenini biraz sonra anlatacağım. O Supabase ile bağlayacağım konuyu. Fotoğrafı esasında Supabase'de hala tutuyor olacak. Arkada değişiklik yapacağı için benden izin istiyor. İzni verdim. Bundan da izin istiyor. Onun iznini de veriyorum. Ve yeni bir profil oluşturacağım. Burada bana fotoğraf yüklememi isteyecek. O fotoğrafı yükleyeceğim. Daha sonra veri tabanına girip o fotoğraf nasıl saklanıyor onu şey yapacağım, göstereceğim. Ve videoyu burada bitireceğiz. Evet. Şimdi tekrardan bir katıl butonuna basalım. Burada gördüğünüz gibi artık şeyi söylüyor. Tekrardan Ahmet, bu sefer Rasim Çağın diyelim. Fotoğrafını seç diyor. Bir fotoğraf seçelim. Fotoğraf yükleyelim. Boğaziçi Üniversitesi'nin bir fotoğrafı olabilir bu. Ondan sonra e-posta olarak bu sefer emrecagin735@gmail.com'u kullanalım. Bu benim YouTube videoları için kullandığım e-mail. Çok bakmıyorum açıkçası. Ama siz bir e-mail şeyi olursa gönderin. Eğer gözüme çarparsa seve seve cevaplarım. Ama dediğim gibi çok bakmıyorum. Şimdi burada önemli olarak göstermek istediğim şey şu. Geliyorum buraya. Database'e geliyorum tekrardan.
Database'e bastım. İki tane profil oluştu burada. Şimdi profilleri size göstermek istiyorum. Özellikle ikinci profili. Gelelim buraya: Ahmet Rasim Çağan, emreçağan@gmail.com, created at vesaire, avatar URL'i diye bir şey oluşturdu. Bakın, burada Supabase var. Dolayısıyla gitmiş arka planda Supabase'de çalışmaya devam etmiş diyelim. Evet, videomuzun sonuna geldik. 4 adımlı bir şey oldu bu. İlkinde basit bir web sitesi yaptık. İkincisinde basit bir uygulama yaptık. Videonun 3. bölümünde başkalarının yaptığı web sitelerini alıp onları modifiye etme ve onları kullanmaya baktık. Dördüncü bölümde de her zaman olduğu gibi ön yüz ve arka yüz nasıl çalıştığını inceledik. Veri tabanıyla nasıl çalışıyor, katıl, giriş yap vesaire. Bunlarla sınırlı değil tabi ama bir giriş için yeterli olduğunu düşünüyorum. Lovable böyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.